Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla yine karşınızdayız.
Evet, yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün çizeceğimiz resim bir köpek balığı, çekiç köpek balığı diyelim kısaca.
Evet, bugün çekiç köpek balığı çizeceğiz değil mi Yusuf Emir?
Evet.
Tamam, köpek balığımızı çizmeye başlayalım o zaman. Yavaş yavaş, ne dersin?
Olur derim.
Hadi başlayalım. Köpek balıklarını sever misin?
Severim.
Ben de çok severim. Şöyle önce çıkık burnunu yapacağız.
Şuradan başlayacağım.
Tamam. Tamam. Şimdi şu kenarda gözleri var. Şöyle. Şurada şu çekiç gibi çıkık kısmı var burnunun. Evet Yusuf Emir, devam ediyoruz. Şurada ağzını çizelim. Şöyle dişleri. Köpek balıklarıyla ilgili bizi bilgilendirmeyecek misin?
Güçlü hayvanlardır. Balıklardır.
Güçlü balıklardır. Doğru. Şurayı şöyle çizelim bir yandan da. Başka ne biliyorsun?
Başka balinalardan sonra en büyük balıklar olduğunu biliyorum.
Balinalardan sonra en büyük balıklar. Gerçek bir köpek balığı gördün mü peki?
Evet.
Nerede gördün?
Vatozlarla birlikte yüzüyorlardı. Küçüktü ama bu köpek balıkları. Seninle birlikte görmüştük hatta.
Tepeden mi bakmıştık?
Evet.
Hatırladım.
Buralarına da birer çizgi atıyorum. Şunları biraz uzatabilirim. Evet, devam ediyoruz. Şimdi şuraya bir düz çizgimizi çekelim. Bu çizginin ne olduğunu sürpriz olsun izleyenlere, tamam mı?
Tamam.
Şimdi söylemeyelim arkadaşlarımıza. Sonra şuradan, sonra şöyle kuyruğu kesik bir köpek balığı olsun. Evet, şimdi köpek balığımızın solungaçlarını da yapalım. Şuradan şöyle çekiç kısmını düzeltelim. Evet Yusuf Emir,
Şuradan birleştirsek.
daha yapacağız. Evet, devam ediyoruz.
Aa,
Şuraya bir daire çiziyorum. İçine bir daire daha çiziyorum. İçine bir daire daha çizdim. Sonra ne yapıyoruz? Şöyle ok gibi yapıyoruz ucunu. Tamam. Sonra bak şu kısmını biraz sivri yaptım farkındaysan. Sonra aynısından bir de bu tarafa yapıyoruz. Evet Yusuf Emir, köpek balığımız bitti. Nasıl oldu sence?
güzel.
Güzel oldu değil mi? Şimdi ne yapacağız? Artık boyama aşamasına geçeceğiz.
Evet.
Tamam, o zaman boyamaya başlayabiliriz. Evet Yusuf Emir, hadi boyamaya başlayalım.
Şöyle parıltı bırakalım.
Işık desek daha iyi.
Işık desek daha iyi olur. Doğru söylüyorsun. Köpek balıklarında en çok sevdiğin özellik nedir?
En sevdiğim özelliği yırtıcı.
Evet. Yırtıcı hayvanları o kadar çok mu seviyorsun?
Evet.
Başka hangi özelliği?
Korkutucu. Korkunçmuş gibi kanlı bir şey yemiş.
Çıpa ne işe yarar biliyor musun?
Evet.
Ne işe yarar?
Bazı sert şeyleri çıkarmak için.
Gemilerde olur. Gemileri park ettiklerinde gemiler hareket etmesin, suyun dalgasına kapılmasın diye bu demirleri atarlar. Köpek balıkları ile ilgili bir şeyler anlatabilirsin bize. Suyun dibine batmıştı korsan gemisinin çıpası diye düşünüyorum ben bu çıpayı. Senin çıpanın macerası nedir?
Benimkinin macerası yok. Ben bayrak gibi, bayrağın üzerindeki deseni yapmak istedim. Bayrak gibi yani. Yani sudaki kaptanların logosu.
Çıpaları da o desende öyle mi?
Logo. Bu bir logo.
Peki kaç tür köpek balığını tanıyorsun?
Köpek balığı, köpek balığı, köpek balığı, köpek balığı, köpek balığı.
<laughs> Ama kaç tür köpek balığı yani?
<laughs>
Köpek balina köpek balığı mı?
Balina köpek balığı
Var mı öyle bir şey gerçek?
var.
Başka?
Çekiç köpek balığı, köpek balığı.
3 tane. <laughs>
<laughs>
Çok fazla köpek balığı türü var biliyorsun. Cam göz var, kaplan köpek balığı var,
Onu unuttum.
vatoz köpek balığı var. Sonra böyle çekiç burun, değil mi? Geçen gördüğümüz köpek balığı nasıldı? Goblin köpek balığı var.
Takma dişi var.
Takma dişi var.
Ağzını atıyor avına. <laughs> Ama bizimki iyi ki öyle değil, goblin köpek balığı gibi.
Çok güzel oldu. Evet Yusuf Emir, bugünkü resim çalışmamızı böylece bitirmiş olduk boyamamızla birlikte. Nasıl oldu, beğendin mi resmi?
Beğendim. Benimkinin ismi şey olsun.
Ne olsun seninkinin ismi?
Şark. <laughs>
Şark mı? Tamam. Benimkine de bir isim ver. Sen bu isim verme konusunda iyisin.
Köpek.
Köpek diyelim, öyle mi?
<laughs>
Peki köpek olsun. Bizi izleyen arkadaşlarımızın da bizimle birlikte çizip resimlerini açıklamada vereceğimiz Gmail adresine, mail adresine göndermelerini bekliyoruz değil mi?
Evet.
Bakıp mutlu oluruz. Bir sonraki videoda da gönderdikleri resimleri paylaşırız değil mi?
Evet. Evet. Hatta seninkinin ismi Purple.
Ponçik olsun. Purple. Peki purple olsun.
<laughs>
Rengiyle de uyumlu. Bugünlük videomuz bu kadar. Abone olsun mu arkadaşların kanalımıza?
Evet.
O zaman güzel bir abone olun sloganı söyler misin?
Abone olmayı unutmayın.
Bir dahaki çizim videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kalemi bırakıp ben senin gibi sallayayım ben.
<laughs>